Bay Tiryaki Döner'in sunduğu Mehmet Badıllı ile Gönül Telimizi Titretenler programı başlıyor. Efendim merhabalar, Şanlıurfa'dan sevgiler, saygılar. Sesimizin ulaştığı en ücra köşelere kadar. Mehmet Badıllı ile Gönül Telimizi Titretenler programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdiden siz ekranları başında olan sevgili izleyicilerimiz, gerek telefonları başında olan sevgili izleyicilerimiz, sesimizin ulaştığı herkese selam, sevgiler, Urfa'dan saygılar efendim. Bu hafta çok harika bir müzik adamı, müzik insanı, benim canım kardeşim. Onun lakabı da Hasanlar oldu zaten. Hasanlar, yani Hasan Kırmızıgül çok değerli bir insan. Siverekli, sevgili Hakim Karageçili, Hami daha doğrusu. Siverekli Hami amcamın oğlu diyeyim abi. Daha fazla da kendimi inceltmeyeyim hani.
Eyvallah.
Yiğit namından anılır. Öyle diyeyim ki millet de tanısın Hasan abi.
Eyvallah.
O da TV programcısı, sanatçı kardeşim. Harika bir ses, güçlü bir ses ve hoş geldin Hasan abi.
Hoş bulduk.
Şeref verdin bize.
Şeref bana ait.
Beni kırmadın. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah.
Nasılsın, iyi misin?
Saygılar sunuyorum.
Saygı bizden.
Programın da hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Gerçekten sen beni geçen gün aradığında Ben normalde ben gitmiyorum programlara.
Eyvallah. Biliyorum, biliyorum.
Kendi programımı bitirdikten sonra ondan sonra programlara gitmemeye başladım.
Biliyorum. Aynen. Ahmet de söyledi kardeşim. Dedi Hasan kandırmışsın dedi Hasan'ı.
Ama
Amcam oğludur dedim, gerek gele.
Soy isim Badıllı oldu mu?
Şeref verdin.
Benim için iş bitiyor.
Bize şeref verdin.
Eyvallah. O şeref bana aittir.
Allah razı olsun.
İnşallah Rabbim muvaffak eder. Ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun. Ben de buradan babana saygılar sunuyorum.
Sağ olasın, çok teşekkür
Sevgili Siverekli Hami amcam ellerinden öperim. Karageçili Hami amcam. Seni çok seviyoruz.
Sizi seviyoruz abi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun, senden de olsun. Sağ olasın Hasan abi.
O zaman hemen senden alalım.
Benden alalım.
Evet, programın.
Peki. Eyvallah Hasan abi. Sen benden, pardon, sen benden rütbelisin bu işte.
Yok, estağfurullah, estağfurullah, yok, estağfurullah.
Neden? Ben daha yeni başladım. Hayır, televizyonculuğa özür dilerim.
Eyvallah, eyvallah.
Televizyon, hani yayıncılığa, program yapımcılığına sen kardeşim Ahmet, hani ben dışarıdan çok basit görüyordum ama yavaş yavaş işine girince gerçekten de sevgili Mustafa abiden biliyorum.
Değil. Tabii.
Saygılı Mustafa Çiçek abim başkanım.
<laughs> Ona da sevgilerimizi saygılar.
İhtiyar ettiler adamı Urfa'da.
Değil mi?
Demek ki gerçekten televizyonculuk zor bir iş abi.
Kolay değil. Yayıncılık kolay değil.
Evet abi. Söz senin Hasan abi. Teşekkür ederim. Saz senin Hasan abi. Vay vay. Niye gönül niye niye sen kavlinde durmadın? He gönül he, he. Sen sözünde durmadın. He gönül he, he. Yarelerin sızlar. Niye gönül niye niye gönlüm seni arzular. He gönül he, gönlüm seni arzular. He gönül he.